Arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. KAZĞANLAR İLETİŞİM herkese selamlar. Samsung Galaxy A elli dil nasıl eklenir size onu göstereceğim. Şu an Türkçe dili mevcut değil. Cihaz sıfırlanmış. Ayarlar kısmına geliyorum. Settings, yukarıdan aşağı gelerek buradan General Management diyoruz. Genel ayarlar. Burada gördüğünüz gibi en yukarıda Language var. İngilizce on iki yazıyor. Add Language, yani yeni dil ekle. Tıklıyoruz buna. Zaten çok kullanılmış olduğu için Türkçe en tepede kalıyor. Türkçe Türkiye diyorum. Set as default diyorum. Ve şu an gördüğünüz gibi cihazın Türkçe diline dönmüş bulunmakta. Şöyle bakabilirsiniz. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik ve bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.